Şimdi Y'ye neden yaşamaz? Erkek doğuramaz ki.
Hı hı.
Fakat cennette onun da şeyi var, çaresi var. Burada yok, burada yok.
Hı.
Cennetteki çare ne biliyor musun? Onların, bak şöyle bir şey, insanlar burada, insanlar 16, 33. Kadın 16 gözüküyor.
Hı hı.
Öyle gözüküyor. Bir sayı veriliyor ona.
Evet.
Erkek 33 gözüküyor. İki katından artı bir fazla. 16, 32 bir fazla. Diyeceksin bu nereden çıktı? Onu da anlatayım sana.
Nereden?
Adem için 49 veriliyor. 49.
Ha.
Tamam mı? Peki bunlar nereden çıkıyor? Onu da söyleyeyim. 100'den 1 çıktı 99. Değil mi?
Evet.
Öyle değil mi? Şimdi bunları alt alta getirdiğin zaman mesela ya da 90 diyelim. 90, 80, 70, 60 gibi geliyor bak. 60 dedim.
Evet.
50 gibi. Nasıl geliyor? Şimdi 49 ne demek? Matematikte 4 kere 4 16'nın karesi 4 16 7'nin karesi. 7
Hı hı.
7'nin kare.
kere 7 kaç ediyor?
49.
Ondan 16'yı çıkar.
Aa, 33.
33.
Ha.
Erkeğin iki kadın olmayıp bir de değişik Y'den bahsediyorum.
Hmm.
Olmasının sebebi eşlenik denen iki kare farkından doğuyor.
Ha.
Ha.
7 kare eksi 4 kare.
Evet.
Yani Adem hem 33'ü hem 16'yı barındırıyor.
Ha.
Hayır, Adem olan kişi, insan olan kişi.
Aha. Evet.
49 var mı? Var.
Var.
Hı hı.
16 var.
Var.
Farkı çıkartıyor. Kadın bak şimdi erkeği buluyoruz şimdi. Kadın 16.
Hı hı.
Hı hı.
Erkeğin iki kadın artı iki kadın artı bir var.
Evet.
O bir de şöyle söyleniyor. Arılarda bilhassa arı beyi eşittir şeydir, bee queen'dir. Yani aynı zamanda kraliçe arıdır arı beyi.
Evet.
Eşittir cinsiyetsiz gibi davranıyor. İster arı beyi oluyor. Bey diyoruz ya arı beyi. Ama arı beyi demiyorlar bak farkındaysan markalarda falan bee queen diyor. Bee queen diyor. Ne demek?
Evet.
Arı, ana kraliçe, kraliçe arı diyor.
Büyük para.
Hı hı.
Büyük.
İkisi aynı şey.
Hı hı.
O bir fark orada. Allah öyle diyor. Biz arıya vahyettik diyor. Neyi vahyettik? Bir farkla
İstediğini.
bu tarafa kayarak kadın, bu tarafa kayarak erkek olabilirsini vahyetti.
Ha.
Bak başka hiçbir şey söylemiyor vahyettik diye. Çünkü vahiy Allah'ın emridir. Direkt yukarıdan gelir, içgüdüyle gelişmez.
Tamam mı? Onu yapmak zorunda. Mesela arıya vahyettik, bal yapın. Hop, yiyoruz. Bal hiç şey etmeyen, bayatlamayan, hiçbir zaman insana zararı dokunan, şeker hastasına bile zararı çok az dokunan, şeker yüklü olduğu halde.
Ona bile dokunmuyor aslında. Evet.
Evet, evet. Bir şey, evet, doğal olmasının sebebi de ışığı, polarizlenmiş ışığı, sen bunu biliyor musun?
Doğal olduğu için.
Polarizlenmiş ışığı sağa ve sola kırmak.
Hı hı. Hı.
Levo'yu duydun mu?
Yok. Onu
Levo şu, ben sana baştan öğrettim onu. Herhangi bir yapay şeker yaparsın. Sakkaroz, glikoz, bilmem ne, fruktoz. Bir de şey yaparsın. Balı alırsın. Işığı polarizlersin. Onun üzerinden geçirirsin ışığı. Eğer ışık sola kıvrılıyorsa canlıdır o.
Evet.
Proteinler de canlıdır.
Hı hı.
Bir cansız proteinler var. Yuvarlanmış boşuna şeyler. Tamam mı? Bunlar sola kırıyorsa, sol Latince levo, left yani. Left yapıyorsa ışığı, polarizlenmiş ışığı, o şey canlıdır.
Hı hı.
Hı.
Sağ elli olursa sol elli olacak. Sağ elli olursa o şey sentetiktir, işte sahte şekerdir falan filan yani.
Hmm.
Yani diyabet şekerdir o.
Hı.
Böyle bir kural var. Arıya diyor vahyettik diyor bunu diyor arıya. Sen bu balı yapacaksın. Her şeker sağa bükerken karpuzun şekeri bilmem ne, yani karpuzun şekerini saklayamazsın.
Bu sola
Çürür gider, bitti.
Aynen.
Buz çürür gider. Sadece kusarsın, iğrenirsin, zehirlenirsin. Balda öyle bir şey yok.
Balda zehirlenme yok.
Neden? Balı Allah diri tutuyor.
Evet. Solda tutuyor.
Solda tutuyor. Evet.
Levo'da tutuyor. Aa.
Demek ki arıya vahyedildiği zaman, bal yap dediği zaman arı, peki ben bal yapayım de diye bir derdi yok arının. Derdi, öyle bir derdi yok. Arı ne yapıyor biliyor musun? Polarizleyip yapıyor işi.
Ha, kendisi ne güzel.
Buyur, mucizeye bak. Arı polarizliyor ışığı. Nereden, nasıl akıl ediyorsun, ne yapıyorsun?
Evet.
Allah'ın takdiri.
Evet, yani bu böyle bir şey.
Allah var ediyor.
Onun için arıda bir kaypaklık vardır. Ona dişi arı ol, kraliçe ol dersen o oluyor. Erkek ol dersen erkek oluyor. Diyeceksin bu nasıl oluyor? Ya böyle bir şey bu. Eğer bir yerde erkeklerden birini veya dişilerden birini üretiyorlar ya şeyde, içeride.
Hı hı.
Hı hı.
Ondan birer tane üretiliyor. Mutlaka bir tane. Kraliçe şey kaldığı zaman, erkeksiz kaldığı zaman kendi erkeğe dönüştürüyor. Bir kraliçe yetiştiriyorlar hemen oradan.
Yuvadan bir kraliçe yerleştiriyorlar, yetiştiriyorlar. Kraliçe erkek olarak onu döllüyor, şey kurtuluyor. Kovan.
Sürü kurtuluyor.
Diğer ha.
Ha, tekrar şey veriyor.
Mucize.
Evet, bunlar mucize, bunlar tıpta öğretilmiyor size. Onu da bil yani, ben öğretiyorum.
Canlı, aynen Levo.
<laughs> Bunları evet.
Hiç duymadım bunu.
Ama bak bakalım, Levo, ışığın sola kırılması ne demek tıp dilinde, bak bakalım. Polarizlenmiş ışığın sola kırılması. Böyle yaparak aklınıza çakıyorum. Bak bakalım diyerek.
Hı hı.
<laughs>
Daha çabuk kalıyor.
Daha sonra hikayede.
Görsel düşündüğümüz için ha, bu duyusal da anlattıklarım. Şimdi baktığın zaman of diyor.
Görsel.
Bir daha çıkmaz.
Görsel kalıyor.
Evet.
En
Var evet.
Evet, ne diyor? Okusana bana. Ben de öğreneyim.
<laughs> ben de öyle.
Polarimetre.
Ha?
Polarizer diye geçiyor.
Evet. Polarizer sol tarafa.
Aynen.
Ha? Onun anlamı neymiş? Oku.
Bir saniye. Çok net bir şey çıkmadı.
Ben buldum ya kaptanım.
Hı?
Polarizlenmiş ışığı sola kıran organik moleküller canlının özüdür.
Evet. Evet.
Işığın sola kırılması levo demektir.
Evet. Left yani İngilizcesi.
Left, evet.
Left. Hı.
Levo, levo.
Hı.
Ha, dextro, right demek zaten bunu biliyorum.
Bak onlar biliyorsun. Hı. Gördün mü? Bak neler yaptım bak. Bir dakikada.
<laughs>
Zigzag beyin.
Zikzak beyin mi?
Evet, bende de var. Zaten şey kaynak ben olunca güzel oluyor.
Hı.
Hı. Neden biliyor musun?
Kaptanım seni mi buldum ya?
Tabii tabii.
Aa, bulmuşum.
Doğru. Hiç evet. Ha, hiç bulamazsan beni buluyorsun.
Aynen.
Düşün yani Google boş ama tek cevap veren benim yani size.
Direkt seni buldum. Haniflik kavramı binlerce yıl boyunca unutturulup sadece 2001 26 Ağustos'unda hatırlatıldı. Sen mi yazdın bunu?
Evet, evet. Evet, evet, onlar benim biraz da yüz binlerce var. Binlerce değil, yüz binlerce.
Sen daha
<laughs>
Ha.
dünyaya gelmemişsin.
Vay be, ben içine doğdum Hanifliğin o zaman.
Evet.
Çok güzel.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Baby, hani bu şimdi X ve Y var.
Evet canım.
İşte X, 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 Y, Y, Y. Şimdi bu X ve Y'nin karakterleri bakımından nasıl bir mantık var?
Hı. Merhaba Kamil, nasılsın, iyi misin? Tamam. Aa ne güzel, seni öpüyorum. Sağ ol, var ol. Sağ olasın. Hı. Ya çok ayıp oluyor ya. Bizim bir köpeğimizin adı Kamil orada. Dün geliyor yanımıza.
<laughs>
Ben onu Kamil diye çağırıyorum.
Kayda geçmiyor ama.
Mahmut.
Ayıp oluyor ya. Allah'tan onun yanında keşke böyle bir şey olmasa.
Evet.
Tommy falan da adı.
Mahmut, Mahmut.
O Mahmut'u ben söylüyordum. Şey de Kamil diyor.
<laughs> Kamil.
Dayıoğlu Kamil. Adı Dayıoğlu Kamil.
Dayıoğlu yani.
Hep çağırıyor herkes öyle. Eyvah eyvah diyorum. Bunlar oralarda olunca.
İyi denk gelmiyor oralarda.
Diye.
İyi ki denk gelmiyor.
Ha. Baby.
Hı.
Şimdi şöyle bir şey var ki huriler işte çok cennet şeyi taşır.
Evet. Hı.
Ne denir?
Vay be.
Yani iyilerdir. Hani hiç kötü huri var mı ya da
Bak onun sebebini anlatayım sana. Kötü veya iyi veya güzel veya çirkin veya benzeri, sıcak veya soğuk diye bir şey yoktur.
Zıtlar.
Her şey ortadadır. Evren genişlemeseydi her şey ortada duracaktı. Evren genişleyince yeşil ışık kırmızıya kaymaya başladı. Sesi hatırla.
İzolasyon oldu.
Ses, Doppler etkisi, sana ses yaklaşıyorsa tiz gelir, pes gider kamyon.
aha, Doppler. Evet.
Hmm.
Burada kulağını patlatır, uzaklaşırken de sabah ezanı gibi gider.
Böyle.
Ha, o
Aynen.
Ha.
çünkü neden? Ses tizden pese kayıyor.
Aha.
Anlamı ne bunun? Bunun anlamı da şu. Yeşil ışık kırmızı oldu. Yeşil ışık sana evren böyle saldırsaydı, evren sistemleri mor olacaktı.
Aha. Ha.
Yeşilken her şey iyiydi. Çok çirkin bir yaratık cehennemdedir bu. Çok kötü kokar. Hakikaten öyle. Orada öyle, orada.
Hmm.
İnsanlar koku ve görünüş olarak git başımdan falan demeleri için yaratılmış o eziyet orada.
Hmm.
Orada onu alıp buraya korsam Araf ortaya getirirsem. Biz Araf'ta yaşıyoruz şu anda. Ne cennet ne cehennem, değil mi?
Ortadayız.
Aha.
Yeşillik meşillik hepsi var. Burada var. Eğer ben aynı kişiyi hani cehennemden bir hansı alıp cennete korsam inanılmaz güzel, inanılmaz güzel kokan, inanılmaz inanılmaz oluyorsun.
Yani ortamına göre değişiyor mu?
Ha işte bunu anlattım sana. Ben sana bunu anlattım. Eğer evren genişleme, hani dinamik olmak deniyor.
Ha.
İleri geri dinamizm kazanmasaydı, olduğu yerde dursaydı hep biz şimdi yaşadığımız gibi yaşayacaktık. Güzellikle çirkin bir arada.
Aynen.
Ha.
Yakışıklı falan hepsi bir arada.
Ha.
Zıt anlamlık olmayacak.
Ama evet, bu tarafa kaçınca kötü kokular oraya gitti. Nedir en kötü koku? Teke mesela. Misk tekesi derler.
Evet.
Çok kötü kokar. Tekenin yanında duramazsın yani. Ondan sonra amber diye bir balık var. Amber. O balığın dışkısıdır amber.
Hem.
Amber.
Ha.
Dışkı ya öyle pis kokar ki kokarca kaçar ondan.
Bildiğin dışkı. Ha.
Öyle bir şey.
Kokarca bile kaçtığına göre düşün artık onu
<laughs> Evet.
Aynen.
kokuyu.
Peki biz ne diyoruz? Çok güzel bir koku için ters polariz diyoruz.
Mis.
Miski amber diyoruz. O kötü keçinin erbezlerinden alınmış amber balığının dışkısından Elde edilmiş en iğrenç iki kokudan hacı yağı yapıyoruz değil mi? Ya işte cennet sana.
<laughs>
Cenneti anlattık. Ya.
Her şeyi de anlatıyorsun kaptan.
Evet, evet.
Aa.
Onu da bildim zaten.
Onu da bilin kaptan.
<laughs>
Hacı ya.
Şimdi gelelim Y'ye durumuna.
Y, Y.
Y'nin özelliği şu. Y'ye arıdaki artı bir var ya, yani 16 çarpı 2 artı 1 erkek.
Hı hı.
Erkek haline gelmesi için konmuş bir şeydir.
Hmm.
Yani iç cambazı.
Evet kaptan.
Tamam mı? Diyelim üfürdük düştü. Ha, erkek ve kadın oluyor. Üfürdük hani düştü. Tamam mı?
Hmm.
Bir eksik olursa kadın oluyor. Neden biliyor musun? 2, 16, 32 ediyor. 33'te kilitlenmesi lazım sistemin. Anladın mı? Bu tarafta başka kadına dönüyor. Tekrar kadın oluyor erkek. Öyle kaza çok biliyorsunuz ortada.
Evet.
Ha, çift hermafrodit organlar falan filan.
Evet. Yani. Çift cinsiyetli.
Onlar da öyle dursun, bir kenarda dursun. Gelelim bize. Şimdi bak, kadın ve erkeğin özelliği şu. Adem'den 3 cins ayrılıyor. Bir Adem 49'du. 49.
49. Evet.
49'dan ayrılan kadınlardan biri 16,
Evet.
Erkekler 33.
33 erkek 33. Kadın 16. İkinci kadın nerede? Sorunun cevabı bu.
Evet.
Sorunun cevabı. İkinci kadın nerede? Bunu şöyle anlattım. XX ya kadınlar.
Hı hı.
Bundan bir tane de olması lazım en azından. 3X falan olması lazım.
Evet.
Böyle bir şey yok. Bunun cevabını şöyle buluyorsun. Onların yapısına bakıyorsun. Yani solid state, katı hal, işte bir şeydir, sınama şeklidir. Hani oraya bakıyorsun. Mesela kadın ve erkekte bildiğimiz bizde kemikler dahil %80'imiz sıvıdır. %83'ümüz.
Evet.
Sıvı sıvı biz akışkanız yani.
Bildiğimiz sıvı yani.
Sen bakma öyle kemik memik diye durduğumuza, kemikler çürümüyor falan.
%70 zaten normalde su var. Bir de vücudun içerisinde kan %13'lük bir olay.
Ya kemiği oluşturduğu hücreler bile sıvı.
Evet.
Sitoplazma, protoplazmaları var.
Evet, evet.
Onlar da akıcı.
Kemik dokusu.
Kemiğin kendi akıcı.
Aynen. İçi akı.
Kemik erimesi ne demek? Kemiğin sıvılaşması demek. Sıvıya dönmesi demek.
Evet. Kemiğin sadece o dışı.
Ha, fosil tarafı.
Aynen. Fosil tarafı katı.
Fosil. Hı.
İçi normalde sıvı.
Hı, evet.
Akışkan.
Evet. Kök hücrelerde ya deri ölüyor, dış deri, ya kemik ölüyor.
Evet.
Hmm.
Kemiği öldürerek Allah yani şey diyor, içinde bir iskelet koyuyor. Kemiğin iliğinden başka sana ulaşan hiçbir şey yok.
Kemikler birbirlerine bir romatizma sıvısı diyoruz. Öyle falan.
Kaygan sıvı var. Eklem sıvı.
Eklem sıvısından falan birbirine bağlı. Yani çok izole yaşar kemikler. Sanki bizden değilmiş de ödünç verilmiş gibi bir şey yani.
Hı hı.
Şimdi gelelim katılık olanına. Plasentayı biliyorsunuz. Plasentada ne var? 3 kilo 100 gram bebek var. Doğru mu?
Evet.
Ama kaç kilo doğuyor? Plasenta 9 kilo.
Sıvı.
Tabii.
Ha, orada plasentanın sıvısı amniyoz deniyor. O sıvıyı şimdi burada kadınlara vermedik. İkinci grup kadına veriyorsun.
Ha.
Hmm.
Çok önemli. Tamam mı? Demek ki 3'e 6, 3 kilo 100 gram insan bebek içinde var onun.
6 kilogram
6 kilo da şey var.
öz.
Sıvı var.
Yani huri.
Hı hı.
Biliyorsun çok güzel gösterir kadınları, hamile kadınlar. Niye güzeldir? Yüzlerine vuruyor.
Evet.
O cennet yüzlerine vuruyor.
Birer tane.
Cennet onun adı.
Ha.
Kadınlar çok güzel olur, hamile kadınlar. Ha, denersiniz bir gün bakarsınız.
Evet, güzellik.
Sen hurilere de su ile ilgili bir şey demiştin.
İşte onlar sıvıları yüksek. Neden?
6
Erkek
Su.
kilogramlık huri.
ve kadın için Allah şöyle buyuruyor. Biz insanı doğrusu diyor. Doğrusu da hak üzerine demek yani. Siz de bunu not alın demek. Hak üzerine.
Ha, şey alıyor.
Doğrusu, evet. Doğrusu biz kadın ve erkek olan Adem'i önce bir toprağı çamura buladık. Balçık yaptık. Sonra balçıktan katı tarafını salsal.
Hı hı.
Onu aldık. Onu buraya koyduk.
Adem yap.
Pişirdik.
Hı hı.
Pişirdik.
Hı hı.
Bu bildiğimiz kadınla erkeğin işi. Ha, kemiklerimiz bunun için katı matı. Pişme falan dolayısıyla.
Hmm.
Ama öbür kadından bahsediyoruz. Bir kadın daha var.
Yani çamurun diğer tarafı.
O kadın erkeğin tersine o 49'sa kadın unsuru 33, anladın mı? Kadın unsuru 33, erkek unsuru o da güdük.
Evet, kadınlar 16.
Yani denklem her iki tarafta eşitleniyor.
Hı.
Ha.
Ha burada diyeceksin ki niye bir erkek iki kadından bedel falan. Değil. O karşılığı var diye öyle. Orada da tersi oluyor.
Orada da ters.
Y eşittir Y eşittir 2x artı 1.
Orada da tersi oluyor. Evet. Yani gibi bir şey düşün onu.
Aynen.
Neyse. Dolayısıyla onların yapısında kurtulmuşluk yok. Biz karbon kimyasıyız. Karbon ne demek? Ateşle yanmış demek.
Evet.
Karbon kül demek.
Karbonlardan oluşuyor.
Şunu yak, şunu yak ne olur? Kül oluyor. Yandığı için ama.
Bir reaktör var.
Yandığı için karbon oluyor. Bak bunda karbon yok.
Reaksiyonu başlatan.
Ha?
Ve evet.
İçine hiçbir şey koyma.
Evet.
Karbonla ilgili hiçbir şey koyma. Yak gene karbon olacak o. Anladın mı? Biz karbon kimyasıyız. Biz buradan çamur alınmış, pişirilmiş.
Peki
Pişirilmiş demek ne demek?
Cin.
Sadece pişirilmiş de karbon olmuş.
Karbon.
Ha.
karbondan.
Hı. Şimdi
Peki böyle başka karbondan olmayan bir varlık var mı?
var yok, biz silisyumuz.
Silis
Topraklı ya, biz silisyumuz. Silisyum nedir?
5A grubunda.
Ha?
5A.
Silisyum şudur, kil denir, seramik denir, keramik denir,
şey.
Hmm.
balçık denir,
Hı hı.
işte şey denir, Adem çamuru denir, hani böyle orada burada şifa turizmine gidersin
Hı hı hı.
Hamamlarda falan filan.
Evet.
falan filan.
Spalarda.
Başka nedir? Silikondur.
Hı hı.
Silikon nedir? Ha, en güzelini söyleyeceğim.
Silisyum var.
En önemlisi bu. Kur'an'da geçen sündüz. Sündüz cam demek. Arkayı gösteren demek.
Evet.
Hmm, evet.
Peki cam neden yapılır?
Şey kumdan
Topraktan.
Topraktan.
top.
Topraktan.
Tabii.
Biz sizi topraktan yarattık derken senin dediğin ikinci alternatif de var.
Aha.
Karbon kimyası o salsal oluyor. Bunlar adenin, guanin, sitosin, timin. 4 tane. Bu toprak kimyasına giren bunlar var.
Evet. Evet.
Salsal deniyor bunlara. Bunları elde etmek için ilkel atmosferi yapacağız. İlkel atmosfer nedir biliyor musun? Tuvalette yaptığın amonyaklı çiş.
Ha.
İçinde hepsi var. Su var.